Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Yine kara gözlerden böyle efsane bir takım çıkardım. Şöyle inceleyin arkadaşlar, ellerini, ayaklarını, temizliklerine, kuşların stillerine bakın arkadaşlar. Hep içeride video atıyoruz, bir de dışarıda atalım dedik. Dostlar, Karagözlerin videoları YouTube'da da var, Almanya'da da var, Fransa'da da var. Profilimde gördüğünüz bütün karagözler bozla boz dumanlının altından gelmek şartıyla. Bunların atları zaten bozla boz dumanlı çalışıyor. Çok güzel sağlam bir takım çıkartıyorum. Eşe dosta gidebilecek bir şekilde. İkisi de ikişer ağız, üçer ağız yavru yumurta gördü. Alan abim güle güle beslesin temizliklerinden. Bakın arkadaşlar, yani iyisini besleyin diye uğraşıyorum. Alanlarda güzel metrajlı mesafeli kuş alır arkadaşlar. Onu da söylüyorum. Yine aynı şekilde görüldüğü gibi garantisi bende. Alan abim çok büyük bir hayvan alır. Arkadaşlar gerçekten söylüyorum, çok iddia ettiğim bir takım. İyisinin iyisi. Bakın bu aralar paylaştıklarımın en iyilerinden bir takımı diyebilirim abiler. En iyilerinden diyebilirim arkadaşlar. Dostlar biraz dediğim gibi abi özelden yazarsanız fiyat bilgisini atarım. Buradan Avrupa'ya da selamlar, Türkiye'ye de selamlar. Kuşları bilenler, izleyenler iyi biliyor. Atmaları, gezmeleri güzel, metrajları, mesafeleri güzel. Yani arkadaşlar kısa ve net, uzun metrajlı, bol seferli kuş isteyen abilerime, eşe dosta gidebilecek bir takım. İnşallah bu sene biz de bunlardan uçuruyoruz. Videolarını zaten paylaşıyoruz eşe dosta. Beyler kuşların temizliklerine, titizliklerine bakın abiler. Yani emek verildiği ortada. Tertemiz pırlanta gibi böyle bir takım karagöz çıkartıyorum. Değeri gelirse sahiplendiririm dostlar. Sol taraftaki erkek benekli olan dişi alanlarda güzel metrajlı, mesafeli hayvan alır. Garantisi de bizde dostlar. Videoya beğenmeyi, bir maşallah demeyi unutmayalım abiler.